Sevimli bir dua. Cenab-ı Hak buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki O haddi aşanları sevmez. Araf elli bir beş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular: Allah katında kulun şöyle demesinden daha sevimli bir dua yoktur. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmet ile merhamet eyle. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'i neşeli gördüğü bir gün, "Ey Allah'ın Resulü, benim için Allah'a dua ediver" demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah'ım Ayşe'nin geçmiş, gelecek, gizli ve açık bütün günahlarını mağfiret eyle" diye dua ettiler. Hazreti Ayşe validemiz bu dua sebebiyle o kadar mesrur oldu ki sevincinden kendinden geçti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Dua etmem seni sevindirdi mi?" diye sordular. O da, "Senin duan beni neden sevindirmesin ki?" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Vallahi bu benim ümmetim için her namazda yaptığım duamdır" buyurdular. Her güne bir Esmaül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri. El-Mümit, ölümü yaratan, ecelleri geldiğinde canlıları öldüren, mahlukuna bağışlamış olduğu his ve hareket enerjisini zamanı gelince kesen demektir. Kısa günün kârı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bütün Müslümanları da kendisi gibi insanlığın selameti için çalışmaya ve dua etmeye teşvik ederlerdi.